Derdin ne Vicky? Şuna bak, kanıyor. Gel buraya. Otur hemen. Geri döneceğim. Sana ne oldu böyle? Dün kendine zarar verdin ve şimdi koşu bandında koşuyordun. Bana bak. Şuna bak. Ne kadar kan kaybetmişsin. Gitmene izin vermeyeceğim. Seni gözümün önünden ayırmayacağım.
Ee, Aditi sorun değil. Ee, Meher! Sarabjit ve Meher. Ee, yani Bayan Meher neredeler?
Birkaç günlüğüne şehir dışına çıktılar.
Nereye gittiler? <laughs> Demek istediğim nereye gittiler? Çok tuhaf. Kız kardeşinin e, töreni ve o burada değil. Çok garip.
Sayın istihbarat memuru, daha sonra soruşturma yapabilirsiniz. Önce içeri girin. Gelin, misafirperverliğimizi gösterelim.
Biz iş görüşmesine e, gelmiştik e, e, yardımcı olarak.
Hindistanlı mısınız?
Evet bayan, Hindistan'dan geldim.
Pencap'tan.
Şuna bak, Pencap'tanmış. <laughs> Hemen buradan defolun. Siz benim kapımın zilini çalmaya nasıl cüret edersiniz?
Hintçe biliyor musunuz acaba?
Kaybolun buradan. Yoksa sizi vururum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.